Bizim hikayemiz 2017 yılında kızımın bir köpek istemesiyle başladı. O zamanlar ben bir köpeğe dokunamıyordum. Birkaç internet üzerinden sahiplenme çabamız oldu. Ancak çok tecrübesiz olmamız nedeniyle bize köpek vermeyi çoğu kişi tercih etmedi. Çünkü gerçekten ne ben ne kızım dokunamıyorduk köpeğe. Bunun üzerine bir pet shop'tan köpek satın almak zorunda kaldık. Dediğim gibi bilinçsiz olduğumuz için o tarihte bu bize gayet normal gelmişti. Eve geldiğinde bir köşede masum masum oturuyordu. Sadece bu 2 gün sürdü. Üçüncü günü bizi kovalayıp bizimle oyun oynamaya çalışan bir canavar çıktı ortaya. Kızım üniversiteye gidince Rita artık sadece benimle zaman geçirmeye başladı ve bundan sonra artık hayatımız birdi. Sürekli sevilmek ister. Rita çok insan canlısıdır.